Merhaba sevgili terazi burçları, yükselen ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir sevgili teraziler. Önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Büyük Arkana Sihirbaz'la başlıyoruz. Kupa sekizlisi, Tılsım üçlüsü. Sen sanki önümüzdeki günlerde hayatınla ilgili çok önemli yeni ortaklıklara ve işbirliklerine doğru gidiyorsun sevgili teraziler. Birileriyle, ya bu tabii ki iş değiştirmek olabilir. Kimileri kendi işini kurmak olabilir. Sanki belli bir yere terk ediyorsun ve yenisine doğru ilerliyorsun. Yeni bir yaratım süreci. Ve açıkçası bu ortaklığın, bu işbirliğin, yaratım sürecinin sana çok iyi geleceğini düşünüyorum. Güzel bir başlangıç olacak bu sevgili teraziler. Zaten o nereye bırakıyorsan artık arkanda, orası zaten hani artık bırakman gereken bir yermiş. Artık öyle hissediyorsun. Artık diyorsun ki daha fazla hani oyalanmanın, ne bileyim ısrar etmenin manası yok deyip yeniye doğru, yeni işbirliklerine doğru gideceğin, yeni başlangıçlar yapacağın bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Hemen gelelim arkadaşlar. Şu kehanet destemizden beş tane kartımızı alalım. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür etmek istiyorum. Terazi burçları için. Ay. Şimdi önümüzdeki günlerde iş, para, eğitim, kariyer hayatına ilgili olma olasılığı çok yüksek olmakla birlikte arkadaşlar bak, bir konuyla ilgili bir bağlantıyı kurmak ya da güçlendirmekle ilgili önümüzdeki günlerde çok büyük inisiyatifler alacağım ve harekete geçeceğim bir süreç olacak gibi gözüküyor bu. Ee, istersen şehir dışında okuyup belki de maddi durumu çok iyi olmayan ama ailesini göresi gelmiş bir öğrenci ol. Diyeceksin ki ben tamam ya ailemi görmeye gidiyorum arkadaş. Bak buradaki bağlantıyı pekiştirmek, işte ne bileyim ayrılık enerjisini toparlayabilmek, hasreti belki de giderebilmek. Çünkü tılsım onlusu zaten kendi içerisinde bakın bir bütünlüktür, bir nasıl söyleyeyim Güvendir, e, tamamlanmışlık enerjisidir. Bir de üstüne üstlük bağlanmak kartının yanında. E, ya da az önce destenin altında çıkan enerjiyle bağlantılı olabilir kiminiz için burası yeni işbirlikleri, yani bir yerden başka bir işbirliğine doğru gitmekle ilgili her halükarda biri ya da birileriyle dediğim gibi irtibat kurmak ya da o irtibatı daha da pekiştirebilmek adına önümüzdeki günlerde çok aktif olacağın, kontrolü ele alacağın ve artık bunu, bu bağlanmayı tabiri caizse daha fazla gecikmesine izin vermeyeceğin bir dönem olacak gibi gözüküyor sevgili teraziler. Hemen şu imparatora bir kart alacağım arkadaşlar. Bir tamamlanma var sanki burada. Değnek dokuzlusu kartı açıkçası bir de şöyle bir şey var, bu zorlu bir süreçten sonra gelen şey gibi düşün. İki imkansız aşk yaşayan aşığın birleşmesi için dağları delmesi gibi düşün. Aynı buna benzer zorlu enerjiler ama sen bu dağları delip geçeceksin sevgili terazi burçları ve o bütünleşme, o bağlılık yolunda çok büyük adımlar atıp kararlılıkla bir kavuşum durumu içerisinde olacaksın sevgili teraziler. Ama zorlu enerjiler. Zaten tam da burada zaten belki de otorite gerekiyor ki sen de onu göstereceksin imparatorla birlikte. Kolay olacağını kimse söylemedi ama olacak, yapacaksın. Hani şey gibi düşün, şartlara rağmen yapacaksın. Çok güzel bak. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar kendinle ilgili biraz böyle bedenine, ruhuna, zihnine iyi gelecek olan, tabiri caizse kendinle ilgilenmek, bir bakıma gitmek, masaja gitmek, evinde dinlenmek, evinde kendi bakımını yapmak, bir acıyla gerçekten halihazırda bir acı yaşayan birebir arkadaşlarımız olabilir. Onunla ilgili kendini duygusal anlamda özellikle iyileştirebilmekle ilgili özellikle burada bir arayışın var gibi gözüküyor ve bu arayışın sonucunda önümüzdeki günlerde bunu gerçekleştirecek gibi gözüküyorsun. Kupa Kraliçesi kartı ile birlikte zaten Büyük Arkana Kader Çarkı var. Kendinle ilgilendiğin ve bu ilgilenmenin sana çok şeyler kattığı, seni iyileştirdiği, şifalandırdığı bir sürece doğru gideceksin. Hatta kiminiz için şöyle bir enerji de olabilir arkadaşlar. Ee, mesela sadece bir örnek. Öyle bir yüz maskesi arıyorsun ki vardı. Özellikle kadın arkadaşlarımız daha iyi bilirler bunu ağırlıklı olarak. Tam da böyle cildinin tam da böyle sorunla iyi gelsin. Anlatabildim mi? Ve öyle bir şey karşına çıkıyor sanki senin. Buna benzer bir enerji ya da tam da öyle kendini şımartmak için bir fırsat karşına çıkıyor gibi ve sen de bunu değerlendiriyor gibisin. Böyle bir enerji olacak ve bu tırnak içerisinde şımartma enerjisi sana çok iyi gelecek. Bak Kupa Kraliçesi de suyun üstünde ve burada da bakın küvetin içerisinde bir kadın var.
Bedeninin, ruhunun tazelendiğini ve dinlendiğini göreceksin sevgili terazi burçları. Arada bir yapmak lazım, kendimizle ilgilenmek lazım. Tam da denk gelecek sanki bazı şeyler. Ya işte örnek veriyorum, ne bileyim o gün patron diyecek ki sana iz ve, izin veriyorum. Ya da dedim ya tam aradığın o yüz maskesini bulacaksın. Hani böyle bir enerji sanki sevgili terazi burçları. Hemen şu kılıç yaverine bir kart alacağım. Bak çok iyi gelecek sana. Değnek dörtlüsü kartıyla beraber böyle huzurlu, mutlu, eğer bir rahatsızlığın varsa örnek veriyorum iyileşmiş, bir e, rahatlama, anlatabildim mi? Yol almak, yol kat etme gibi bir enerji içerisinde olacaksın olumlu anlamda kendi bünyende sevgili teraziler. Allah Allah, bakalım güzellik diyor. Terazi burçları zaten hani tabii ki bu bir metafor da olabilir ama genelde dış görünüşü, güzelliğine önem veren kişilerdir. Ee, yine en güzel, en yakışıklı burçlardan bir tanesidir özellikle, belki de en başında gelir. Ama tabii ki bunlar çok genelleme. Tılsım dokuzusu. Vallahi şöyle söyleyeyim sevgili teraziler. Önümüzdeki günlerde gerçekten özellikle dış görünüşünüzde, ama bu dış görünüşünüzden kastım sadece gerçekten işte ağzınız, burnunuz, gözünüz değil. Sizdeki aura, sizdeki o yüksek enerji, belli, belli. İnsanların gözünü sanki böyle parıl parıl parlayacaksınız. Birey olarak sanki öne çıkacaksınız. Tılsım sekizlisi kartı. Hatta bunun için bir süreden beri uğraş veriyor dahi olabilirsiniz arkadaşlar. Bir iş yaparsınız, o kadar güzel bir başarı elde edersiniz ki göz önünde olursunuz. E, ne bileyim kilo vermek için uzun zamandır çaba sarf ediyorsunuzdur. Yavaş yavaş meyvelerini görmeye, toplamaya başlarsınız. Sanki bu güzelliğe ulaşmak için de adeta çaba verdiğiniz bir şey. Yani emek vermişsiniz. Hani sadece armut piş ağzıma düş olmamış. Bu arada sekiz ve dokuz sayıları önemli sevgili terazi burçları. Bu yaptığınız sanki ya verdiğiniz emekler, gösterdiğiniz çabalarda dışarıdan insanlara sanki yansıyacak gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Kılıç şövalyesi kartıyla beraber hatta burada seninle konuşmak isteyen e, ya da işte bak yaptığın iş çok güzelmiş bravo diyen ya da işte bunu nasıl yaptın ben de yapayım diye soran insanlar olabilir açıkçası. Sanki böyle insanlar sana doğru çekilecek gibi. Anlatabildim mi? Seninle konuşmak, iletişim halinde olmak isteyecek. Sanki sendeki bu elektriğe, auraya doğru çekilecek gibi gözüküyorlar sevgili teraziler. Hemen şu tılsım sekizlisine bir kart alalım.
Tılsım üçlüsü. Bak burada yine yeni işbirlikleri, yeni anlaşmalar, belki de işte yaptığın işle yeni birilerinin dikkatini çekmek, e, işte belki de ne bileyim dedim yani işte yüz maskesi yapmışsındır, okuldasındır, kantindesindir, biri der ki aa ne kadar güzel bir cildin, ne yapıyorsun? Hop oradan bir arkadaşlık başlar. Hani böyle bir şey sanki arkadaşlar. Bu insanları sana çekecek gibi gözüküyor. İnsanların gözündeki, hatta kiminiz için bu yeni insanlar olabilir, yeni topluluklar olabilir. Bir şekilde enerjinin çok yüksek olduğu, adeta parıldadığın bir süreç içerisinde olacaksın sevgili terazi burçları. Çok çok güzel enerjiler. Bir iş yerinde kendini bir sürü iş arkadaşı arasında kendini ispatlamakla ilgili çaban varsa bak bunu yapabilirsin. Yaptığın iş çok beğenilir. Bunu böyle bir şey. Yani her türlü güzellik sanki sende olacak. Tılsım dokuzlusu kartı var arkadaşlar. Sondan bir önceki sıramıza bakalım. Tılsım şövalyesi. Tamam. Burada hemen son kartı çekmeden söyleyeyim sevgili teraziler. Bak senin kafanı karıştıran bir konu var. Ve belki bu kafanın karışmasında bir takım e, geçmiş kötü deneyimlerin etkisi olabilir. Bir takım belki de sebebini tam olarak bilemediğin korkular ve endişeler de olabilir. Ama her halükarda sanki cevabı bulamıyorsun. Bir şeyle ilgili bir cevap arıyorsun ama bulamıyorsun. Bak burada gözleri kapalı. Burada ise elinde büyüteç taşıyor arkadaşlar. Bu cevap, bu aradığın cevap, kafanı karıştıran durum her neyse yavaş da olsa sana doğru gelecek önümüzdeki günlerde. Bunu bulman geç olabilir. Bu cevapların sana kimileri için açıklanması zaman almış olabilir evren tarafından ama her halükarda tam da hani buldu mu da tam bulacaksın. Böyle bir enerji sanki. Bakar mısın? Kılıç sekizlisi, iki tane kılıcımız, iki tane gözü kapalı kadın yan yana. Bayağı bir sıkışmışsın sen. Ama sana şöyle söyleyebilirim sevgili terazi burçları, biraz daha dayan, biraz daha sabret. O karma, o kafa karışıklığından e, seni çıkaracak olan cevaplar sana gelecek. Bu cevaplar aynı zamanda özellikle tabii ki bu içsel arayışınla birlikte e, bu arayışın sonucuna ulaşman kendi içinde çok zor oldu, yani yavaş ilerliyor olabildiği gibi ilahi güçle ilgili, yani düşünüyorsun, düşünüyorsun, cevap bulamıyorsun ama ertesi gün bir bakmışsın bulmuşsun gibi. Kimilerinize de bu bizzat dışarıdan gelebilir özellikle arkadaşlar. Tam da bunu arıyordum, tam da bunu merak ediyordum dediğin bir şeyle ilgili ama bayağı sıkışmış hissediyorsun sevgili teraziler. Buradan çıkacaksın, o cevap sana geliyor. Geç de olsa o çözüm, o cevap sana geliyor gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Hemen şu e, kılıç sekizlisine bir kart alacağım arkadaşlar.
Hemen şöyle. Neymiş senin yani ne, bu kadar niye kafan kurcalanıyor? Niye bu kadar sıkışmış hissediyorsun kendini? Bak görüyor musun? Bulacaksın sen bu cevabı. Ve bakar mısın? Tılsım ası kartı geliyor. Elinde bir tılsım tutuyor ve bir elin içinde bir tılsım. Sen bu sıkışmış hissettiğin ya da aradığın şey neyse onunla ilgili net, en senin işine yarar ve hayrına olan cevabı bulacaksın önümüzdeki günlerde e, sevgili teraziler. Son sıraya bakalım. Büyük Arkana Ölüm, Kupa ikilisi, Kupa beşlisi. Bak şimdi sana burada hata yapan, senin kalbini çok kırmış ama yine de örnek veriyorum sevmekten vazgeçemediğin, senin için çok değerli biri ya da birileri var. Ama evet bunlar seni hata, sana hata yapmışlar ve seni üzmüşler. Belki işte bir ayrılık gibi düşünebilirsin bunu. Ama illa tabii ki aklın aşka gitmesin. Bu duygusal anlamda kendine çok yakın hissettiğin herhangi bir kişi de olabilir sevgili terazi burçları. Burada sanki o kişi ya da kişiler bir şeyleri değiştirmek isteyebilir gibi gözüküyor. Şu ölüm kartına bir kart alacağım. İki sayısı önemli bu arada arkadaşlar. Şöyle terazi burçları için. Vallahi biri bu böyle bitemez, ben seni geri kazanmak istiyorum diye gelecek sanki sevgili terazi burçları. Önümüzdeki günlerde biri senden, e, çünkü senin gözündeki değeri bu kişinin kendisi açısından çok önemli ve bu durumun böyle olmasını ya da böyle bitmesini istemiyor. İşte ya da kalbini kırdığı için sanki çok pişman ve senden biri ya da birileri de olabilir yani sonuçta. Ama daha çok bir kişi gibi bir af dilemek üzere gelecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde çok büyük bir özür enerjisiyle, affet beni enerjisiyle e, karşılaşabilirsin sevgili teraziler. Kupa ikilisine bir kart alacağım. Büyük Arkana Münzevi, sen biraz düşünmek isteyeceksin. Biraz tedbirli olacaksın, biraz temkinli olacaksın sanki. Bilemedim çünkü ışığı tuttuğumda bana yaşattığın kupa beşlisini görüyorum. Enerjisi olacak sende ve affetmeyeceksin ya da almayacaksın demiyorum ama en azından temkinli olmak isteyecek ve biraz düşünmek isteyeceksin sanki sevgili teraziler. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.